Efendim, ehli bana son zamanlarda ya bunlar öyle adamlar ki muhterem hocam, Akçaabat'a adam gönderiyorlar. Ben bu kongreleri yapmaya başlayınca acaba bu adamın sülalesinde Alevi var mı, Alevîlik var mı? Geldiler, araştırdılar, baktılar ki Müslüman bile yok. Ben şimdi onlara buradan haber göndereyim, <laughs> selam göndereyim. Gene Allah onlara hidayet versin. Bizim aslımız, biz Şamlıyız. Bize Şamiler derler. Benim neslim de hem Hasan ve hem Hüseyin sülbündendir. Eğer bunun adı Alevîlikse ben bunun daniskasıyım. Eğer Hz. Muhammed'in davasını, sancağını, İmam Ali'nin bayrağını, sancağını taşımaksa ben Alevîyim. Ama ben öyle Aleviyim ki benim Aleviliğim Hazreti Ebu Hanife'nin Aleviliği, İmam-ı Şafii'nin Aleviliği, Ahmet bin Hanbel'in Aleviliği, İmam-ı Malik'in Aleviliğidir. Şimdi birazdan geleceğiz arkadaşlar. Bunların arasında hiçbir fark yok. Ama öyle bir devre yaptılar ki sanki iki dünya, iki ayrı kitap, iki ayrı efendime söyleyeyim meşref varmış gibi tevhid içinde olan Müslümanları birbirine düşman ettiler. Siyasi rantlarını çoğaltabilmek, rahatlarını geliştirebilmek için Müslümanları birbirine kırdırdılar. Bu akşam onu göreceksiniz. Ben size onların kaynaklarından atma değil, Ehl-i Sünnet'in kaynağında imanın şartını, Ehl-i Sünnet'in kaynaklarından İslam'ın esaslarını, Şia'nın kaynaklarından imanın şartlarını, Şia'nın kaynaklarından İslam'ın şartlarını ortaya koyacağım. Allah Allah! Bir bakacaksınız ki bir taraftan bakan buna ehli sünnet diyor, bir taraftan bakan da ehli beyt diyor. Meğer aynı geminin, kurtuluş gemisinin adı bunların ikisi.